Kızlar merhaba, ben bugün yine L'Occitane'a gittim. Şöyle biz bugün Vadi İstanbul'a gezmeye gittik kardeşimle beraber. İki alışveriş delisi yan yana gelmemeliydi. Bu kesin olan bir şey. Ve önünden geçiyorduk. Bir baktık içeride cilt bakım standları kurmuşlar. İşte her gidene cilt bakımı falan yapıyorlar. Ben de kız kardeşime dedim ki hemen gel dedim, sana da yaptıralım işte falan dedim. Hani bakalım. Hani birisi bizi ikna etsin alışveriş yapmaya. Yani neden ikna <laughs> olmayalım ki yani. O yüzden alışveriş yapmaya ikna edilmemiz gerekiyordu. Biz de gittik. Kız kardeşim işte cilt bakımı falan yaptılar. Çok güzel oldu. Böyle cildi parıl parıl parladı. Zaten cildinde hiçbir şey yok ama ben tabii kıskanan taraf oldum. Makyajım olduğu için ben yaptırmak istemedim. Orada bayanlar oturuyordu falan. Çok güzel. Sohbet ettim ben de onlarla. Güzel bir gündü. Bir şeyler aldık biz. Çünkü biz kutu gördüğümüzde dayanamıyoruz. Şu kutular çok güzel geliyorlar bana. Kız kardeşime çok güzel geliyorlar ve biz aldık. Şöyle. Bunun içinde şöyle 3 tane krem var. Göstereyim hemen. Bir tanesi çok güzel, Fransızca yazıyor. Böyle. Bir tanesi resminden anladığım için rose, güllü. Bir tanesi yeşil olduğu için herhalde şey de diyorum yani zeytini, yeşil, zeytinyağı vardır diye düşünüyorum. Böyle tatlı bir kutusu var bunun. Bunu aldık. Ben çantamda krem taşımaya bayılıyorum. Bu mini boylar çok iyi oluyor. Böyle her çantamda bir tane atıyorum. Çünkü her çanta değiştirdiğimde içindekileri doldurmayı, yeniden doldurmayı sevmiyorum. Mesela ıslak mendil, peçete, krem mutlaka vardır. Bir de ayna. Her çantamda mutlaka birer tane vardır. Böyle set halinde koymuşum psikopat olduğum için. O şekilde dolaşıyorum. Çünkü her çanta değiştirmeye, of anahtarı koy, şunu cüzdanı koy falan bir şey illa ki unutma ihtimalim yüksek olduğu için sürekli almamak için hazırladım. 20 tane çantam varsa 20'sinin içinde aynı şekilde hazır bir set vardır. Öyle söyleyeyim. Bir bu krem setini aldık. Sonra bize serumu vardı. Şu rengarenk serumu vardı. Geçen videoda göstermiştim. O serumun kremini aldık bu sefer. Kız kardeşim 25 yaşında. Onun cildine olacak olan bu şu göz kenarları şimdiden başlamasın diye işte böyle bir kremini aldık. Göstereyim. Ay kokladık. Çok güzel kokuyor gerçekten. Murat Bey vardı. Sanırım Murat'tı ismi. Öyle hatırlıyorum. Çok tatlıydı. Çok güzel ilgilendi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Böyle satmak için değil, gerçekten içinden gelerek ilgilenen bir insandı. Hani böyle yapan değil de <laughs> merhaba hoş geldiniz diyen bir tipti. En sevdiğim insan tipi. Hani işini seviyorsan yap. Yoksa gerçekten para için asla çalışmaya değmez yani. Ben öyle düşünüyorum. Sonra ne aldık? Bu L'Occitane'ın en sevdiğim kremi. Ben bu kreme bayılıyorum. Doygunluğu çok güzel çünkü böyle çok yoğun bir yapısı var bunun. En büyük boyunu almak istedim ve onu aldım. 150 milimlik bu krem. Şöyle göstereyim. Zaten biliyorsunuz bu kremi hani dünya çapında çok beğeniliyor bunun kremi. Bir göstereyim mi size nasıl olduğunu? Yoğunluğunu bir dakika. Ay. Şöyle avucuma sıkacağım. <laughs> Çok komik gerçekten. Çık bebeğim, hadi bebeğim.
Şu yoğunluğu görebiliyor musunuz? Şu yoğun yapısını, yani böyle bildiğiniz parmağımdan parmağıma geçirebilirim. O derece yoğun, yani böyle hiç krem gibi değil, böyle krem şanti gibi. <laughs> Doygun, hani böyle az sütle yapılmış krem şanti havasında. Kokusu falan da çok güzel ve benim ellerime çok iyi geliyor. Sürekli bilgisayar başında çalıştığım için ben parmaklarımı sürekli kullanıyorum ve nasır olmalarını istemiyorum uçlarını. Tıkır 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 tıkır. O yüzden böyle tertemiz oldum. Hemen kapağını kapatalım. Bunu ben bilgisayarın yanına koymayı planlıyorum. Bu büyük boyu. Bir de bunun küçük boyunu aldım. Bunun şeyi değişmiş kızlar. Şöyle göstereyim size. Bunun dış paketi değişmiş. Normalde bu da böyleydi. Ben bunu tarif ederek bunu istedim. Çocuk dedi ki onun artık paket değişti bu şekilde dedi. Bu şekilde alabilirsiniz dedi. Bir de bunu aldım. Bunu çantama koyacağım. Ama bir tane aldım diye düşünebilirsiniz. Burada da 3 tane var. O yüzden 4 tane çantalarım için almış oldum. Bir tane bu büyük boyu aldım bilgisayarın yanına koymak için. Ve sonra ne yaptılar biliyor musunuz? İşte markada tercih etme sebeplerimizden bir tanesi. Sephora'da asla başımıza gelmeyecek bir şey başımıza geldi. Sample'lara bakar mısınız? Gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane böyle verdiler. Bir tanesi iki kere kullanacak büyüklükte, öyle söyleyeyim. Çünkü hani içleri dolu dolu, kimsenin yüzü o kadar büyük değildir diye düşünüyorum ben. 9 tane böyle tester verdiler bize. Gayet güzel. Hani göz doygunluğu olacak. Gerçekten insanın gözünü doyuruyor. Minicik bir şey evet gerçekten ama insanın içi doyuyor. Hani oraya gitmek istiyor insan. Tekrar gidebilirim ben bu mağazaya diyorsun bunu karşılığında. Alışverişlerim bu kadardı kızlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok severek aldım. Almazsanız bile gidin mutlaka mağaza bir testerlarını deneyin. Şu kremin lütfen doygunluğuna bir bakın istiyorum. Çok güzel. Gerçekten bu yoğunluğuna bayılacaksınız. Hani ben hiçbir şey, her şeye pas geçin. Krem işte değil ama şu doygunluğu bir tadını istiyorum. Bu katı formunu. Yani gerçekten çok güzel geliyor bana. Ve kuru ciltler için öyle söyleyeyim. Benim ellerim aşırı kuruyor. Ben o yüzden bunu kullanıyorum ve bana çok iyi geliyor. Umarım siz de beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.